Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yapboz yapıyoruz. Acaba ne çıkacak? Öncelikle bundan başlayalım. Tamam, ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Aslında bu bunu mu? Bilmiyorum. Şu da olabilir. Bu olmaz. Zaten onun ben bir kere yaptım. Bu değil diye hatırlıyorum ama bilmiyorum yani. Şimdi bu bu değilmiş bak. Bu da olmayabilir aslında. Bu da olabilir diyeceğim ama yapmıştık. Şöyle mi? Bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben bunu buldum. Bu tamam var. Ben parçasını bulamadım ya. Sinir bozucu. Çok sinir bozuldu. Böyle mi gider? Evet, olabilir. Zaten değildir. Bakalım. Bu olabilir yani. Bir bakayım, bu mu? Buymuş. Hiç emin değilim. Bunda kalmamış. Şimdi bu buranın. Bunun gözünün devamı şu olmalı. Şunu şey yapmıştım. Böyle mi? Böyle mi ki? Evet. Acaba hangisi çıkacak gibi adını bilmiyorum aslında ben. Gerçekten bilmiyorum. Nasıl bir şey? Burası mı? Bak. Bu da onun devamı olmalı. Şöyle mi? Bu kulağının devamı. Çok tatlı şey çıkacak. Çok merak ediyorum. Acaba bu mu? Ee, çok merak ediyorum. Ama şöyle diyerek yani. Bulamadım yani. Bulamadım ben. İki. Bunu zaten olamaz. Bu mu? Merak ettim. Aslında şu ağaç bunun bir yerlerinde. Ama neresinde? Bunu en son yapalım yani. Şu nerenin? Buranın.
Bulamadım. Bu çok olmuş yani. Buranın mı? Buranın bir yerlerinin olmalı. Buranın benziyor aslında. Ne zormuş be. Buldum. Yerini buldum aslında. Ama burası da değil. Onun ya şunu yapalım. Niye olmuyor? Öncelikle şunu çıkartayım. Bunu yapmamız gerekiyor olabilir. Hı. Arkadaşlar yarısını sizi bekletmek istemedim. O yüzden durdurdum. Şimdi elime bir tanesini aldım ama nerenin olduğunu bilmiyorum. Buranın olmalı. Buranda buranın mı ki? Ama gökyüzü. Ben başka alayım en iyisi. Buranın mı? Yok, buranın da değil. Buldum işte. Bir tane daha buldum. İşte ya. Şimdi ortalık çıkmaya başladı. Gerisi kolay gibi. Sonunu çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak acaba? Şunu takamadım işte. Sorun da. Şöyle dursun, en sonunda bunu takacağım. Şimdi bu bunun gibi. Burası. Çok güzel bir şey bekliyorum. Zaten olur. İnşallah. Ee, ben yapsam güzel olacaktır. Şöyle. Öncelikle şunu çıkartayım. Önce onu yapayım. Ondan sonra yapayım bence. Böyle mi? Hı. Bazı yerler sıkış oluyor. Bu sefer de burayı takamadım yani. Böyle olacak. Kusura bakmayın. Buranın. Buranın mı? Burada. Bazıları iyi takılmıyor. Uğraştım. Elimden gelen bu. Şimdi burası buranın. Burası da buranın. Bir tane takılmadı mı diğerleri de takılmıyor. Bu böyle kalacak maalesef. Burası da buranındır. Yanlış yaptım.
Takılmadı, bu böyle kaldı. Yorumları bekliyorum. Bu karakterin adı ne? Yorumlarda bekliyorum.